Herkese merhabalar. Bir mutfağımızı daha tamamladık. Küçükçekmece tarafındayız konum olarak. Ee, Profesör abinin evindeyiz. Profesör abi kim? Kerem kardeşimiz. Profesör abi diye YouTube kanalı var. Ee, güzel içerikleri var, güzel paylaşımları var. Takip etmenizi tavsiye ediyorum. Bizi de Kerem kardeşim e, YouTube'dan takipçimiz olarak geldi. Bizi ziyaret etti. Bir ön görüşme yaptık. Bir mutfak çalışması yapacaktık. <clears throat> Ve e, çok güzel, yeni nesil, yenilikçi bir mutfak yaptık. Şimdi size o mutfağı tanıtacağım. Evet, bu mutfağı e, Kerem kardeşimiz aslında şöyle e, başlamak istiyorum. Her zaman için bir ön çalışma yapmamız gerekiyor. Kerem kardeşimiz de gerçekten kendi istediği mutfağı yaptırmak istedi. Çok ustalarla kontak kurmuş, temasa geçmiş. Ama bir türlü o enerjiyi alamamış. Kendisinin ifadesinden bahsediyorum. Bizle görüştü ve bizim onun istediği mutfağı yapabileceğimizi, o da buna inandı. Biz de ona inandırdık açıkçası. Ve muhteşem detaylarla e, sıfır kulpsuz akrilik bir mutfak yaptık. Çizilmez akrilik. E, bu da bizim için açıkçası hem kendimizi geliştirmemiz açısından hem de daha yenilikçi hamleleri artık önümüzdeki günlerde yapabileceğimiz e, yapabileceğimizi hem kendimize hem müşterimize ispatlamamız açısından çok güzel bir çalışma oldu. Evet, mutfağımıza girdiğimiz zaman sağ tarafta beş metrelik dört doksan beş metre civarında e, bir uzun bir alanımız vardı. Bu uzun alanlarda <clears throat> daha çok düz çalışmak isteyen bütün müşterilerimize akrilik tavsiye ediyorum. Renk seçeneklerini kendi zevklerine göre ve oluşturmak istedikleri konsepte göre tabii ki beraber de değerlendirilebilir. Ama düz mutfaklarda, işte country çalışmalar, işte çok uzun hatlı mutfaklarda, yani giriş çıkışlı veya L mutfaklardan bahsetmiyorum. Veya küçük işte köşeli mutfaklardan bahsetmiyorum. Düz hatlı mutfaklarda gerçekten akrilik kulpsuz e, <clears throat> Çalışmalar her zaman için daha güçlü ve malzemeyi ortaya çıkartıyor ve finalde de her zaman hatasız estetik bir görüntüyü alabiliyoruz. Burada yine dört buçuk beş metrelik bir alanda önce buzdolabımızı yerleştirdik tabii ki. Buzdolabı üstü yine dolabımız yine depolama alanlı büyük bir alan aslında. Bu alanları es geçmiyoruz. İçinde rafımız var. İnanın burası çok güzel hayat kurtarıyor. Bu şekilde zaten bunları standart bir şekilde oturtturduk. Burada tabii ki şöyle bir detay var. Bunu hiçbir zaman es geçmeyelim. Ön kapak çalışmamızda e, çizilmez akrilik kullandık. Bu malzemenin ismi Ekru Gri diye geçiyor. Çizilmez akrilik Ekru Gri. İçi hafif simli bir malzeme. Bu malzemede e, çalışırken altka gövde detaylarında hemen hemen aynı renge yakın kontrast bir rengi kullanmamız gerekiyordu. Bu bizim için çok önemliydi. Neden önemliydi? Bu kapağı açtığımız zaman şu grupta dolap gövde rengini birbirine e, kapak rengine kontrast renk görmek zorundayız. E, o yüzden burada da yine Kastamonu Entegre'nin kül grisi malzemesini kullandık. Bu da bizim için çok e, önemli bir detaydı açıkçası. Daha sonra yine iki, dört, beş e, kapaklı doksan santime kırk beş santim derinliği, kırk beş santim ebatlarında dört tane kulpsuz alttan açılabilen e, beş tane e, içi bol raflı bir grup hazırladık. Tabii ki kulbu kaybediyoruz. Görüyorsunuz. Neden? Şu malzemeyi, malzeme kalitesini görmemiz açısından bizim için çok önemli bir detay, kulpsuz detay. Evet, bu beşli kapaktan sonra ankastre grubumuz oturuyordu. Bunu da cama yakın bir bölgeye yerleştirdik. İşte tesisatlarımızla alakalı buraya yakındı. Burada e, ankastre setin hemen yanında bir kombi dolabımız var. Bunu da tabii ki gizlememiz gerekiyordu. Bakın şu detayları sakın unutmayın. Burada görünen yan detaylar var. Bunların hepsi kapak malzemesi olmak zorunda. Gövde malzemesi bunu çalışamazsınız. Yani çalışırsınız ama tamamlayamazsınız ürünü. Zaten e, o zaman dolap yaptırmış oluyorsunuz. Biz burada dolap yapmıyoruz. Yani dolap yapıp daha sonra finalde tasarıma dönüştürüyoruz işi. E, bunun için çabalıyoruz açıkçası. Hiçbir detaydan da kaçmıyoruz. Burada yine aynı şekilde bunu akrilik görüyoruz. Bakın buradaki detay da akrilik. E, baca çıkışının alt detayı akrilik.
Burada kombi dolabımız var. Kombi dolabımızı hapsettik. <clears throat> Ve takibinde tabii mutfağımızın konumu çok iyi. Çok aydınlık bir mutfak. Gerçekten herkesin isteyebileceği bir mutfak. Burada dört metrelik bir cam var arkamda. Çok açık, ferah. Işık kullanmasanız bile insanın içini açan bir mutfak. Gri seçeneği de inanın ışık kontrastıyla birlikte burada harika bir pozisyon aldı. Ya bunun için de Kerem kardeşimi çok tebrik ediyorum. Çok güzel renk seçenekleriyle beraber alış, fikir alışverişi yaptık. Hatta malzemeyi e, bulma sürecinde de inanın bir iki böyle dolaştık, işte gittik, baktık, geldik, bulamadık, sonra başka bir yerden tedarik ettik vesaire ama istediğimiz rengi de bulunca burada mutfağı tamamlamış olduk. Burada tabii ki e, yardımcı ürünlerimiz çok fazla. Ne kadar sade düşse de çok önemli detaylardı. Hem malzemeyi öne çıkarttı hem de <clears throat> mutfağın formunu korudu. Mesela e, zeminle beraber e, beyaz ve içi işte dumanlı bu zemin malzemesini e, beraber aslında e, mutfak arası tezgahı değil, taşı değil ama fayansı değil ama biz bunu arada da kullandık. Ve bu e, beyaz ışıkla ve beyaz tezgahla muhteşem burada sadelik yarattı. Ve bize de burada doğal, natürel bir görüntü sağladı. Bu da bizim için çok iyi bir hamle oldu. Evet, üst grup çalışırken e, birçok hamle yapılabiliyor. Önemli olan film aslında burada alt grubun gücü. Alt grubun gücü çok önemli. Neden önemli? Ee, burada kulp detaylarını yine gizlememiz gerekiyordu. Ya entegre kulp çalışacaktık ya da hiç kulp çalışmayacaktık. Kesinlikle kulp istemiyorduk. Entegre kulpa da aslında sıcak bakmadı Kerem. Ben biraz oraya itmek istedim açıkçası. Ama bana ısrarla ben hiç kulp görmek istemiyorum dedi. Ee, ben de bu çalışmayı e, kabul ettim yani. Tamam dedim. Finalini göreceğiz dedim. Ve burada gerçekten e, entegre kulbu da kaldırdık ve kulpsuz, hiçbir zaman e, hiçbir kulp detayı olmadan kulpsuz bir şekilde finalledik. Burada e, kapak açımlarını şöyle size tarif edeceğim. Buradan e, iki santim Evet, alanımız büyüktü. Dolaplar tabii ki, yani şöyle düşünün kafanızda. Kapak kapak kabul etmeyelim ya veya kapak kapak kabul edelim. Bu görüntüyü alamazdık. Burada yetmiş ikilik, altmışlık ve ellilik üç tane değişik boyda e, kapak boyları var ve çekmecenin formunu, yani geniş çekmecenin formunu burada çok iyi yakalayabiliyoruz. Yani inanın iki tane kapak açtığımızı düşünün. Eğilip almak zorundayız. Ama burada iki tane çekmeceyle önümüze her şey geliyor. Bütün tencereler, tavalar hepsi önümüze geliyor. Taşıma kapasitelerinde herhangi bir sorunumuz yok. Aynı şekilde burada iki küçük kaşıklık çekmecemizden sonra bir tane büyük çekmecemiz var. Ankastrelerde bütçeyi, e, bütçemiz geniş de olabilir, dar da olabilir. Her türlü seçenekte iyi bir araştırma sonucunda aslında ürün bulabiliyoruz. Burada e, yerli bir ürün, çok yaygınlaşmamış ama kendi yaptığı ürünün en üst kalitesi. İşte bu firmanın amiral gemisi diyebiliriz. En üst fırını, e, <clears throat> full dijital. Aspiratör aynı şekilde. Kumandalı, pardon. Yani firmanın ismine baktığınız zaman anlayabilirsiniz. Yani işte Kumtel mi falan diyebilirsiniz ama bence iyi bir ürün. Bu seti işte Siemens'ten, işte Arçelik'ten vesaire almış olsanız dört bin T L bandında diyebilirim yani. Veya daha fazla da olabilir. Ee, avantajları var. Yalnız ürün çok iyi ama işte servis ağlarıyla alakalı önce iyi bir araştırma yapın. Kendi bölgenizdeki servis ağının e, şeyiyle alakalı. Çünkü gerçekten bunun montajında biraz sıkıntı yaşadık e, gidip gelmelerde. O yüzden e, o da bir dezavantaj olabilir. Çünkü tanınmış firmaların servis ağları e, her zaman için daha böyle işte kendilerine laf getirmemek adına hamleler yapıyorlar. Bu arkadaşlar yani her şeyi söyledik ama e, bir türlü dinletemedik. Yine kendi istedikleri zamanda gelip taktılar. Bizi bayağı bir uğraştırdılar, öyle söyleyebilirim. Ama ürünle alakalı herhangi bir sorun yaşanacağını düşünmüyorum. Gayet iyi, kaliteli bir ürün.
Evet, biz burada aslında e, tezgah çalışmasında burası üç altmış altı, işte kırk, yani dört metre geliyor burası tezgahımız. üç altmış altılık bir boy tezgah buraya yetiyor. Biz burada bembeyaz bir taş görmek istedik ama bembeyaz taşı bulamadık. Koryan'da biraz bütçemizin açıkçası dışına çıktı akrilik koryan malzeme. E, bütçemizin dışına çıktığı için, yani biraz yükselteceği için bütçeyi, biz buraya e, kırk milim kalınlığında emprenyeli yeşil sunta diyebilirim. Öyle tanıyabilirsiniz. E, laminant tezgah kullandık. Bu laminant tezgah aslında e, ben söylemesem bunun laminant olduğunu kimse anlamaz. Öyle güçlü bir tezgah. Bunun gücü de kırk milim olmasından geliyor. dört santim olmasından geliyor. Ekonomik bir seçim yaptık ama kesinlikle dayanıksız bir seçim yapmadık. Kullanımla alakalı herhangi bir sorun kesinlikle yaşanmaz. Ee, tabii ki diğer taşlara göre yani dörtte bir fiyatında, belki beşte bir fiyatına geldi bu tezgahımız. El vermiyor. Burada en yüksek görüntüyü bulmamız gerekiyordu. Burada da ne yaptık? Yine burada bir kiriş detayımız ve daha sonra buradan geçen bir su boru detayımız vardı. Biz ne yaptık burayı? Hop. Buraya böyle bir açık raf yaptık. Su boru detayını kaybettik. Hatta bakın yani burası altmış iki santim. E, şu kırk santim falan geliyor ama hiç öyle bir görüntü yok yani. Estetik kaygımız yok. Neden? Çünkü burada da en güçlü yüzeyi, akriliğimizi bulabiliyoruz. E tabi arkasındaki de fayans detayımızla birlikte bütün ürünleri ön plana çıkartıyor. Yani arkadaki o fayansın sade duruşu buradaki ankastreleri, işte bu dolabımızın rengini vesaire hep ön plana çıkartıyor. O yüzden bu seçimler çok önemli. Bu şekilde mutfağımızı tamamlamış bulunuyoruz. Ee, ben Kerem kardeşime tekrar teşekkür ediyorum. Hayatta başarılar diliyorum. Profesör abiye takip edebilirsiniz. Bizi de e, YouTube kanalımızdan, Instagram adresimizden ve makalelerimiz için beşiktaş mutfak nokta com'dan takip edebilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum.